Merhabalar sevgili izleyiciler. Bugün yine birkaç gündür üzerinde durduğumuz, aslına bakarsanız daha da çok uzun süre belki duracağımız ya da doğal olarak gündemimizde olacak bir iki konu üzerindeki yeni görüşlerimi ya da ilave görüşlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisi de bu Akdeniz'deki olay. Akdeniz'de tam bir fiyasko yaşandı. Artık saklayamıyorlardı. Sonuçta Lozan'ın arkasına sığınmak durumunda kaldılar. Yani tukaka edilen, işte bizi sattı, ülkeyi mahvettiler bu anlaşmayla dedikleri Lozan'a güvenerek, dayanarak güya Yunanistan'ı uluslararası platformda yalnız bırakma ya da suçlu duruma düşürme gibi bir çaba. Ha buna bakıyorsunuz, tabii acemice bir şey. Çok net görünüyor ki Türk Dışişleri Politikası ve Türk dış ilişkileri son derece acemice ve çapsız adamlar tarafından götürülüyor. Yani daha önceki sohbetimde de söylediğim gibi Yunanistan Cumhurbaşkanı kendi Fırat'ını kullanarak Türkiye'nin en hassas noktasına, en yakın noktasına kadar geliyor. Oradaki askeri birlikleri teftiş ediyor. Ve bizim çok akıllı, çok yetenekli, çok çaplı iktidar mensuplarımız 100 yıl önceki bir savaş başarısını ve onun kahramanlığını anmak amacıyla göya aynı bölgeye gidiyorlar ve oradan göya mesaj verdiklerini söylüyorlar. Kimseye mesaj falan verildiği yok. Bunlar sadece normal insanların, medeni ülkelerin gülüp geçtiği bazı davranış biçimleri. Yine aynı şekilde şimdi bir Lozan olayı başımıza çıktı. Yani düne kadar Lozan'da ne olmuş ki? Lozan aslında Türkiye'nin satılmasıdır. İşte İnönü ve Atatürk Lozan'da Türkiye'nin en önemli kazanç kapılarını kapattılar. Peşkeş çektiler falan gibi aç, aptalca, haince, alçakça söylemlerini dile getirdiler bugüne kadar. Ama şimdi bir bakıyoruz iktidar bir anda Lozan'a sarıldı. Neymiş efendim? Yunanistan Sakız Adası'nda atışlı tatbikat yapacağını söylemiş. Bunun üzerine bizim çok akıllı, çok bilgili, müthiş yetenekli dışişlerimiz de aa bakın nasıl suç işliyorlar diye ortaya Lozan Anlaşması'nı koyup efendim Sakız Adası'nda anlaşmalara göre asker bulundurması, tatbikat yapılması yasak ama bak Yunanistan yapıyor deyip dünyaya bunu gösteriyorlar kardeşim. Yani şimdi bunu tabii Türkiye'deki bir takım aptallara, cahil insanlara bunu anlatmak kolay. Ya da güzel tabii dersiniz ki aa işte bak biz Lozan'ı öne sürdük, Yunanistan yakalandı. Hayır öyle bir şey yok. Yani zaten Yunanistan'ın bütün bu adaları işgal ettiği, bu adaların üzerine asker koyduğu, tesisler oluşturduğu, havaalanları bile yaptığı, tatbikatlar yaptığı alanlar. Ne zamandan beri? AKP iktidara geldiğinden beri. Ondan önce böyle bir şey yoktu, olamazdı da zaten.
Niye? Çünkü ondan önceki iktidarlar Türkiye'nin çıkarlarını düşüren insanlardı. İster sağdan ister soldan, oradan buradan nereden gelirse darbe dönemleri dahil. Ama şimdi hiçbir şeyin kuralı yok, ilkesi yok ama hepimizi aptal yerine koyarak ve son derece acemice dış politika atakları yapıyorlar. Yani siz öyle yaparsanız biz de böyle yaparız. Yani hep bu şey Amerikan filmlerinde vardır ya. Hani Beyaz Saray'da otururlar. Öyle diyorsa o zaman biz de böyle bir hamle yapalım. Bakalım ne yapacaklar falan. Ankara'da aynı Beyaz Saray'ı taklit eden ama asla o çapta olamayacak insanlar bir araya oturuyorlar ve diyorlar ki böyle böyle yapalım, şunu da buraya koyalım, böyle olursa böyle olur. Hiçbirisi olmaz ve olmayacak da. Ve benim korkum, üzüntüm, endişem Türkiye'nin gerçekten çok ağır bir hezimete uğraması bir noktada ve bunun kamuoyu tarafından da nihayet fark edilmesi ve derin bir travma yaşanması. Bakın Türkiye buna doğru hızla gidiyor. Çok kısa bir zaman sonra göreceksiniz. Türkiye'ye yönelik çok daha ağır baskılarda bulunacaklar. Ha bu nedir? Bu iktidarı zedeler mi? Hayır. İçerideki gücünü zedelemez. Ama Türkiye'yi mahveder. Ve giderek Türkiye mahvolmaya doğru gidiyor. Şimdi bugün sözler var değil mi? İşte Moody's diyor ki siz ödemeler dengesinde çok sıkıntıya girersiniz. Hatta ülke iflas durumuna gelebilir falan. Hiç umru değil bakın iktidar. Çünkü iktidar onu dışa karşı tabii ki öyle davranmak durumunda. Bir takım şeyler verecek ve belki Türkiye'nin başka kaynakları da satılacak. Yani boşuna mı geliyor varlık fonuna en büyük şirketlerimiz? İşte en son bir sigorta numarası yaptılar biliyorsunuz. Türkiye Sigorta diye bir şey. Neymiş? Türkiye'de sigortacılık sisteminin %80'i yabancıymış. Yerli ve milli olsun diye neye yap? Yahu etmeyin, eylemeyin ki hepimize aptal muamelesi yapmayın. Bu bir araya gelen ve Türkiye Sigorta denilen şirketler zaten mevcut kamuya bağlı sigorta şirketlerinin daha değişik değişik sigorta şirketlerinin bir araya gelmesi. Yani Türkiye'de sigortacılığı %80 yabancıların yaptığı gerçeğini ve fiili durumunu değiştirmiyor. Sadece daha önce pazar içinde payları 3, 5, 8 filan olan bütün kamu sigorta şirketlerini topladılar. Tek parça yaptılar. Türkiye Sigorta dediler. Ne oldu? Gene yani %20 o zaman. Yani yabancısı %80 ise dağınık biçimde olan yerliler toplandı %20 oldu. Ha efendim bunun yaratacağı sinerjiyle biz önümüzdeki dönemde geç onları. Hayır, bunu varlık fonuna koydular. Varlık fonuna konmasıyla birlikte belki kalan %20'lik sigortamızı da dışarıya verip sen sağ biz selamet durumuna herhalde gelecek. Çünkü artık satılmadık bir şey kalmadı. Bakın elde avuçta kalan 3 tane kamu bankası var. Onlar rehin mi değil mi bilmiyoruz. Mesela Halkbank. Halkbank Amerika'daki mahkeme nedeniyle anladığım kadarıyla kılını kıpırdatacak halde değil. Çünkü her an Amerika'da başına bir iş gelebilir ve banka tümüyle elimizden gidebilir. Onun için onun üzerinden bir operasyon yapılması ya da ona güvenerek bir takım ekonomik hamlelerde bulunulması mümkün değil. Kalıyor Ziraat Bankası ile Vakıfbank. Ziraat Bankası büyük oranda zaten çiftçi borçları ve AKP'li müteahhit borçlarıyla batak durumda. Bakın en basit borcu size söyleyeyim. Demirören grubu Hürriyet grubunu satın alsın diye Ziraat Bankası dışarıdan 750 milyon dolar kredi buldu ve Demirören'e verdi. Yani hani hesapta Demirören dış borçlu gibi gözüküyor. Doğru, 750 milyon dolar kağıt üzerinde borcu var. Ama bu borç esasında Ziraat Bankası'nın borcu. Ha bir de bunun üzerine çiftçi borçları, diğer müteahhit borçları, geri dönemeyen ya da dönmesi artık mümkün olmayan kredileri de koyarsanız Ziraat Bankası zaten batık. O durumdaki bir bankayı satmaya kalksan, yani satmak daha zor. Çünkü alan nasıl toparlayacak? Sonuçta öyle ya da böyle devletin birçok işlemi gördüğü için Ziraat Bankası içeride belki para eder ama dışarıda niye alsınlar? Bir kalıyor Vakıfbank. Vakıfbank'ın da işte bu ucuz kredilerle, yok işte devletin vatandaşa dağıtacağı bir takım avantajlı efendim operasyonlarda kullanılsın diye yapıldı. O da onun dışında ne kaldı bakın. Hava yolları deseniz zaten işte halka açık, halka yani yarıya yakın halka açık. Halka açık ama esas hisselerin kimde olduğunu tam bilmiyoruz. Yani ne kadarı yabancıların elinde bilmiyoruz. Onun dışında neresi kaldı? Devlet demiryolları, deniz yolları bitirdiniz, devlet demiryolları bitirdiniz. Yani çok büyük bir para etmiyor. Yani özelleştirmeye kalktığınız zaman aman aman kimse ona para vermez. Çünkü hani demir yolculuk çok pahalı bir iş. Öyle o kadar da karlı değil. Çünkü sonuçta toplu ulaşım yapacaksınız. Yani uçak gibi de değil. Yani uçağa ben lüks sınıflar koyarım, VIP uçuşlar yaparım falan falan. Trende de belki yaparsınız ama onun kadar değil. Şimdi böyle olduğu zaman Türkiye'nin artık satacak hiçbir şey kalmadı. Ha dışa karşı işte son kalanları da rehn ederler. Ama içeride hiçbir sorun olmayacak. Bizler sıkıntı çekeceğiz. Enflasyonun ağır baskısı altında ezileceğiz. Efendim, devalüasyonun getirdiği şeylerle elimizdeki avucumuzdaki her şey gidecek. Pek çok kişi işini kaybedecek belki. Ama AKP'nin oy tabanı olan cahil, eğitimsiz, biat etmiş ve kendini dindar kabul edip iktidarı da Müslüman gördüğü için öyle bir gönül bağı kurmuş olan milyonlarca insanın üzerine hiçbir etki yaratmayacak. Israrla söylüyorum. Belki hep diyeceksiniz ki ya bunu hep söylüyorsun, tekrarlıyorsun. Bazı şeyleri tekrarlamakta bir sakınca yok. Ayrıca tekrarlayalım ki anlamayanlar da anlasınlar. Bakın hala şey var. Böyle bana göre çok akılsızca bir şey. Efendim Türkiye'nin gerçek gündemi ekonomi. Ekonomi çok kötü. Ekonomi AKP iktidara geldiğinin ilk 2-3 yılında derviş kurallarını uyguladıkları için bir parça iyi gitmiş idi. Ama zaten 2007-2008'den bu yana ekonomi batık durumda. Her gün yeni bir krizle karşılaşıyoruz. Şimdi hep o aklı evveller şunu söylüyorlar siyaseten de. Evet, bunlar Ege diyorlar, Akdeniz diyorlar, şunu diyorlar, bunu diyorlar ama halkın gündeminde ekonomi var. İşte bunlar korona ile ilgili şöyle oynuyorlar, bunu oynuyorlar ama gündemimizde ekonomi. Gündemimizde ekonomi falan yok. Artık bunu unutun. İnanın bakın, bunu çok inanarak söylüyorum. Değerlendirmenizi lütfen böyle yapın. Türkiye'de Bu iktidar, bakın bu iktidar diyorum, bu iktidar ekonomik sahiplerle, ekonomik bir takım sıkıntılarla yerinden olmaz. Tam tersine ekonomik sıkıntı arttıkça bu iktidarın da oyu artıyor, artacak da. Nedeni çok basit. Çünkü çok ciddi ve geniş bir ölçüde yoksul yarattılar. Bu yoksullar giderek daha da cahilleştiriliyor. Ellerindeki avuçlarındaki alınıyor ve küçük küçük yardımlarla ayakta tutuluyor. Ve o insanlar biraz zaman geçtikçe günlük yaşamlarını sadece ve sadece bu iktidarın onlara sağladığı küçük avantajlarda olduğunu görerek onlardan iyice kopmayacak. Bakın en güzel propaganda. Eğer biz gidersek bunu da almayacaksınız. Şimdi zaten dinsel nedenlerle tevekküle alışmış olan büyük bir kitle var ülkemizde. Onu da görüyor. Bir de bu iktidarın her şeye rağmen bütün olumsuzluklarına yaptıkları ne kadar çirkin iş ortaya çıksa da hala ya Müslüman adamlar, ilk defa bir Müslüman başbakan var. Bunlar dinimizi koruyorlar. İşte bunlar giderse işte o akıl dışı bir şekilde yok türban yasağı gelecek, yok ezan yasaklanacak, Kur'an okunmayacak, camiler kapatılacak gibi propagandalar evet aklı başında insanlar için saçma sapan deli saçması gibi görünebilir ama bu kitleler üzerinde etkili ve sonuç olarak ekonomik açıdan ne kadar zora girerse girsin iktidara olan bağımlılık artıyor. Şimdi bu hiç etkili değil, hayır demiyorum ama öyle bir kitle yarattılar ki bu AKP iktidarının bir şekilde gitmesi halinde o 1000 lirayı 500 lirayı bile alamayacağını düşünüyor ve paniğe kapılıyor. Diyor ki susun kardeşim. O arada insanların ne ulusal onuru kalıyor, ne vatanseverliği, ne milliyetçiliği, ne bayrağı, ne vatanı, hiçbir şey kalmıyor. Kalmaz da zaten. Bakın 2-3 gün önce oluyordu. 2-3 gün önce AKP'nin bir toplantısında yine bayrak üzerine oturdular diye bir fotoğraf vardı gazetelerden bir de ya Sözcü'de ya Korkusuz'da. Şimdi o gün de söyledim. Ya bu kitlenin öyle bir kaygısı yok. Yani lafa gelince şeyler, vatanseverler, efendim milliyetçiler. Nerede milliyetçiler? İşte Osmanlı'nın dizisini seyrederken çok milliyetçi. Orada zannediyor ki hakikaten Osmanlı kurulurken bu dizilerde gösterdiği kadar kan revan içinde her gün savaşan, her gün dini yaymaya çalışan. Hayır, Osmanlı'nın kuruluş döneminde Türkler Anadolu'ya geldiğinde öyle bir dertleri yok. Egemenlik alanı kuruyorlar. O egemenlik alanında gayrimüslimler de yaşıyorlar. Fakat nüfus arttıkça onları bir parça itiyorlar. Ya onları dine çağırıyorlar ya da yerlerinden yurtlarından ediyorlar. Yani böyle filmlerde anlatıldığı gibi İslam'ın zaferi için falan Anadolu keşfedilmiş falan değil. İstanbul'un fethi İslam'ın zaferi için değil. İstanbul Osmanlı, büyüyen Osmanlı'nın hareket noktasının tam ortasında. Oranın alınması lazım ki bütün coğrafyayı kontrol edebilsin. Yoksa Bizans'a da İslam'ı getireceğiz falan diye bir kaygı yoktu. Ama bugün insanlara sorarsanız zannediyorlar ki Orta Asya'dan Anadolu'ya gelen Türklerin tek amacı vardı. İslam'ın kılıcı olarak İslam'ı yaymak. Ve bu duygu aynen devam ediyor. Milliyetçilik dedikleri de zaten orada. Böyle bakıyorum, bayrak resimleri koyuyorlar, Sosyal medyalarının altına işte kendilerini tanırken gerçek vatansever, Allah yolunda hiçbir engel tanımaz, vatanı için canını verir falan. Hepsi palavra. Yani samimiyetsizlik demiyorum, palavra. Çünkü böyle bir anda hiçbirinin aklına o gelmiyor. İşte onun için dedim o bayrak olayında da. Bayrak sadece gösterişte önemli. Bir gösteri yaparken, bir efendim siyasi olarak kimlik belirtirken işte bayrak, vatan, millet falan onlar kullanılıyor. Sonra bitiyor. Ve örneğini de göstermiştim. Gidin AKP mitinglerine. Böyle gelincik tarlası gibi yapıyorlar. Herkese Türk bayrağı dağıtıyorlar. Kimse yanında bayrak falan getirmiyor. AKP'lilerin evinde çoğunda bayrak falan yok ki. İşte mitinglere gittiklerinde, o otobüslere bindiğinde, motorlara bindiğinde herkese birer bayrak veriyorlar. Ve diyorlar ki miting boyunca bunları böyle sallayacaksın. Sallıyorlar. Görüntüler alınıyor. Gelincik bahçesi gibi işte Türk bayrağı, her şey, vatanımız şu bu. Sonra miting bittiği zaman herkes atıyor. Çünkü kavram yok kafasında. Ama bu demek değil ki Türkiye derin bir hezimete uğrarsa bu toplumlarda müthiş bir travma yaratmayacak. Evet, şu anda kimsenin duyarlı olmadığını görüyorum. Yani AKP'ye oy veren bu cahil kitlede vatan, millet, milliyetçilik, milli değerler falan fazla güçlü değil. Ama onları gaza getirdiğiniz zaman heyecanla herkes evet biz de öyleyiz, biz de öyleyiz diyebiliyor. Ama buna karşı işte görüyorsunuz üst üste çok ağır hezimetler alıyoruz aslında. Yani dünya hiçbir tarihimizin hiçbir döneminde bir Amerikan başkanı, bir İngiliz başbakanı, Fransız başbakanı ya da Alman şusu busu Türkiye'ye ve Türk yöneticilere bu kadar ağır hakaretlerde bulunmamıştı. Ama bu iktidar bütün bu hakaretleri yiyor ama gariptir. Bu hakaretlere haddini bil, küstah, şımarık falan diyerek üste çıkıp bir de üstelik kamuoyunda gördü mü bak Amerika'ya nasıl laf çaktı, gördü mü bak Fransa başkanını nasıl tokatladı gibi algılanıyor. Oysa sadece Trump'ın söylediği benim sözümden çıkmıyor, başka liderler de ya senin lafın geçiyor şuna şunu söylesene, çünkü onlar hiçbiri sevmiyor. Ben de sevmiyorum ama işte gariptir, çok iyi anlaşıyorum diyor ve bu alkışlanıyor buradan. Rahibi vermiyordu, bir aradım vermedi, ikinci aradım sonra baktı aldım. Çünkü dedim ki bak sana öyle bir şey yaparım ki ne doları tutarsın ne ekonomini tutarsın, hemen yelkenleri indirdiler diyor. Şimdi bunlar aslında toplumda çok derin travma yaratması gereken korkunç gerçeklerimiz. Ama şu anda Türkiye'de bunlar prim yapıyor. Bu açıdan diyorum ekonomi üzerinden gidilirse, efendim ekonomi çok kötü, iktidar, hayır gitmez. Herkes tedbirini diyorum buna göre alsın ve çok ciddi, açıktan ve güçlü, gerekirse sert bir siyasi mücadele yapılmalı. Bunun için bir siyasi önderlik gerekiyor. Bu önderliği yapması gereken parti aslında Cumhuriyet Halk Partisi ama o Cumhuriyet Halk Partisi de maalesef ve maalesef şu arada efendim Atatürk mü diyeceğiz, Mustafa Kemal mi, Sade Mustafa mı, Sade Kemal mi, Gazi mi, Paşa mı? Bu tartışma içinde yani bir anda gözünüzü kapatın. Neye benziyor biliyor musunuz CHP'deki bu aptal saptal tartışma? Fatih'in İstanbul'u muhasara altına aldıktan sonra hala durumun farkına varmamış olan bazı Bizanslı dindarların o günün efendim melekler kadın mıdır, erkek midir, beyaz saçlı mıdır, kırmızı saçlı mıdır tartışmasına benziyor. Şu anda ülke elden gidiyor. Türkiye'nin itibarı sıfırlanmış. Dışarıda iyi bir medeni bir iktidar gelse bile çok uzun yıllar tamir edilemeyecek kadar ağır hasar verilirken sen Atatürk mü diyelim, Gazi mi diyelim, Mustafa Kemal mi diyelim tartışmasına giriyorsun. O zaman şöyle bir kaygıya düşüyorum. Peki Türkiye'nin en çok ihtiyacı olduğu dönemde ve en çok ihtiyacının olduğu Cumhuriyet Halk Partisi eğer siyasi önderlik yapamayacaksa, bir muhalefet rüzgarı estirip bütün Türkiye ayağa kaldıramayacaksa ya da buna hiçbir şekilde tebessüm bile etmiyorsa biz peki ne yapacağız? Hani buralarda konuşuyoruz, birbirimizin belki bir şekilde hani duygularına hitap ederek herkesin öfkesini bir parça yatıştırıyor ya da arttırıyoruz. Bunlar eğer bir siyasi önderlikle taçlanmazsa, bir önderlik olmazsa bunların hiçbir faydası yok. Bakın biz burada konuşuruz. Siz de bayılırsınız. Can ATAKLI harika konuşmuş. Paylaşalım arkadaşlar. Bak ne diyor. Benim bu videolarım milyon seyredilebilir. Fayda. Bir önderlik olmadıkça bunun faydası olmuyor. Ama ne oluyor bakıyorsunuz? Bir önderlik olmasa bile yapılması gerekenleri söylüyorsunuz. Linç kampanyasına uğruyorsunuz. Hem de nereden? Kendine laik, Atatürkçü, devrimci diyenler tarafından. İşte Aydınlık Gazetesi'nin son dönemlerde yaptığı bir nitelikli kalkışmadan, efendim sert muhalefetten söz ediyorsunuz. Amerikalıların talebini yerine getiriyor diye yayın yapıyorlar. Yani bunu yandaş tetikçi medya bile böyle yapmıyor. Onlar ne yapıyorlar? Bel altından gidiyorlar. Yok Didim Belediye Başkanı öyleymiş de, yok burada ihale verilmiş de, yok burada imar şeyi. Yani aslında AKP'nin hep yaptığı ama hiç ciddiye alınmayan ya da hiçbir şekilde sonucuna varamadığınız bir takım eylemleri sanki CHP'de yapıyormuş gibi göstererek propaganda, ama yıkıcı, bölücü esas burada yapılıyor. Çünkü neden? O bütün mücadele azmini elinizden alıyor. Yani bugün bana ya işte bunlar sen de imar yolsuzluğu yapmışsın, rüşvet almışsın, etkilemez. Çünkü böyle bir şey yok. Ama yapması gereken, muhalefetin yapması gereken esas eylem biçimine hançer sokup bunu hainlik diye gösterip de bu iktidarı bu üzerlerine salmaya kalkarsanız işte o zaman tehlike. Bunun için öfkeleniyorum. Yoksa benim ne derdim var ya, aydınlık hepsi 30-40 bin tane artık işte iyice kafayı başka taraflara yöneltmiş insanlar topluluğu, bana ne? Ama verilen hasar kötü. Çünkü niye? İktidara devamlı yol gösteriyorlar. Bak bunlar Amerika'dan aldıkları talimatla şimdi sana karşı sokağa dökülecekler. Gezi olayı, gezi yaratacaklar. Aman gezi oldu. Ya gezinin bir şey niteliği yok.
Öyle bir hükümeti devirecek devrim niteliği falan yok. Sadece daha nitelikli insanların, hani ya bunlar sokağa bile çıkmaz, bırak abi iki adım yol yürümezler, metroya kadar bile yürümezler falan denilen insanların, genç kızların, delikanlıların, kimi yaşlıların, kimi koltuk değneklerin, kimi hepsini birden yetti lan artık diye isyan etmesidir. Yani oradan bir devrim çıkmaz. Onun için ama işte korktukları bu. Ne çıkar buradan? Buradan toplumsal bir bilinç çıkar. En önemli tehlike işte o gezi olayları sırasında bugün iktidara tamamen biat etmiş olan, 3 kuruş paraya tamah eden, her türlü değerinden yok arınmış kişiler bile ya burada bir şeyler oluyor demeye başlamıştı. Korku o. Yoksa oradan bir devrim çıkacak, bunu yıkacaklar falan öyle bir durum yok. Olamaz da zaten. Ama bununla korkutarak ve iktidarın bütün öfkesini bu tarafa yönlendirerek götürüyor. Bakın yeni ya bir taraftan diyorsunuz ki doktorlar canımız, ciğerimiz, onların fedakarlığı filan. O doktorlar diyorlar ki ölüyoruz ya ölüyoruz. İki adım yol yürüyüp durumumuzu anlatacağız. İstanbul'u bilenler için söylüyorum. Cerrahpaşa'dan, Çapa'dan çıkıp Haseki Hastanesi'ne yürüyecekler. 1000 metre, bilemedim 1500 metre en fazla. Yolun kenarından zaten hepsi doktor okumuş, yazmış, bilen, bilinçli, doğru düzgün insanlar. Ne pandemi kurallarını ihlal ederler, ne efendim asayiş kurallarını ihlal ederler. Ama dayanamıyorlar, ona bile dayanamıyorlar ve Süleyman Soylu hemen diyor ki polisi yığın önlerine, gerekirse dövün, sövün ama yürütmeyin. Öbür tarafta istedikleri gibi kendi gösterilerini yapabiliyorlar. Bak şimdi her akşam görüyorum AKP'ye şey toplamak, yeniden üye sayısını işte 10 bilmem nenin üzerine çıkarmak için her akşam her ilçede o AKP'li olan belediyelerde salon toplantılarında AKP'lileri toplayıp oralardan propaganda yapıp işte üye olun diye, hatta giren herkese şakır şakır üye yapıyorlar. Çünkü niye? Pek çok kişi AKP üyeliğinden istifa etmişti. Partiden istifa etmek çok kolay. İnternete giriyorsunuz Yargıtay, yani hiç öyle hani gidip de abi ben artık istifa ederim, istifa dilekçesi falan vermenize gerek yok. Yargıtay'ın şeyine girin. Orada parti üyeliği sonlandırma diye bir buton var. Yani siyasi partilerle ilgili bölümünde Yargıtay'ın. Siyasi parti üyeliğini sonlandırma yazıyorsunuz, adınızı, soyadınızı, TC'niz zaten biliniyor. Hiç parti yazmaya bile yok. Otomatikman tak düşüyor ve diyor ki hiçbir partiyle üyelik bağınız kalmamıştır diyor. Bunun bu kadar kolaylaşmış olması onları korkutuyor. Çünkü sayı giderek azalıyor. İşte ne yapıyorlar? Pandemi mandemi dinlemiyorlar. İnsanları toplayıp toplayıp kalabalıklar halinde getiriyorlar. Beyin yıkama, biraz işte hediyeler, şunlar bunlar, tekrar kayıt yaptırıyorlar partiye. Ama öbür tarafta doktorlar yürüyemiyorlar. AKP toplu namazlar kılıyor. Cuma namazlarına, yok efendim sabah namazlarına gruplar halinde gidiliyor, geliniyor. Oralarda pandemi sorunu yok. Tayyip Erdoğan gittiği her yerde mitinge çeviriyor işi. Onların üzerine hediyeler atıyor. Orada pandemi yok. Ama doktorlar yürümeye kalkarsa, hem de yürüyecekleri son derece medeni bir hareket, ona bile. Şimdi Türkiye'yi bu hale getirdiler. Ve buradan kurtuluş yolu Yok mu? Var. Ama kolay değil bakın. Hani zannedildiği gibi efendim bir seçim yaparız zaten AKP eriyor. Erimiyor bak. Onu da bilin. Belki çok sık söylüyorum ama bunları hep söylemek gerekiyor. Çünkü yanlış bir algı oluşuyor. Efendim oyları düşüyor. Kardeşim düşse bile hala 34'ün altına düşmedi. 34 dediğim ne? AKP'nin 2002'de aldığı seçmen sayısı. Bakın o tarihte alınan oy sadece o keskin İslamcı kesimin, siyasal İslamcıların, ihvancıların oyu değil. O 11-12 hani keskin daha dindar gören kendini ve siyasette de dinin, İslam dininin olması isteyenler 12-13 belki. O da 8'dir de işte artılarla filan biraz yakınlıklarla, tarikat marikat destekleriyle. Geri kalanı Türkiye'deki çarpık ekonomik düzene, yolsuzluklara, efendim devletin baskısına, ona buna isyandan oluştu. Ve bakın orada 30, şimdi o 34 siyasal İslamcı bir blok olarak duruyor. Artık öyle hani şey durumunda değil o 34. Yani yarısı normal yurdum insanı da işte ya öfke göstermiş ya bir de bunları deneyelim. İşte bunlar da Müslümanlıkları çok önemli, ahlaklıdır, namusludur, vicdanlıdır falan zannederek oy verenler hala keskinleşerek, siyasal İslamcı olarak, ihvancı olarak artık AKP'nin arkasında. 34'ün üzerine bakın. Ve bugün hala en iyimser, hani böyle muhalefetten yana olan ve AKP'nin düştüğünü gösteren anket şirketleri bile henüz 34'ü göstermedi. 36-37. AKP nasıl açıklıyor bunu? Yok diyorlar ya bizim hiç oyumuz düşmedi. Biz 46 bandındayız. Ya 46 bandı demek MHP ile beraber zaten %50'yi geçiyor demek. Ha demem şu. Yani seçim yaparız, düşürürüz falan. Şunu iddialı olarak söyleyeyim. Yarın bir seçim yapalım. AKP %50'yi bulamasın yani Tayyip Erdoğan ve Cumhurbaşkanı seçilemesin, gene gitmeyecek. Şimdi diyeceksin ki nasıl? Ha o gün görürsünüz. Zaten gidecek duruma geldiği an mutlaka bir kararname çıkacak. Seçime gidiyorsa kazanmayı garanti ettiği için gidecektir. Onun dışında zaten gitmez. Bakın Tayyip Erdoğan'ın hedefinde efendim 2023'te de aday olayım kazanayım. Hani onu hala saf diller var ya, aday olamaz da bilmem ne de. Ya abuk sabuk Allah aşkına diyorum ama işte maalesef söylüyorlar. Günü geldiğinde görürsünüz. Ama bakın belki ona bile kalmayacağız. Çünkü Tayyip Erdoğan'ın hedefi 2023'te seçim olur da kazanırım da 5 yılda. Hayır. Ölene kadar. Ne zaman? 90 yaşında ölecekse 90 yaşına kadar. Gelecek sene tabii ki Allah gecinden versin derim insani açıdan. Gelecek sene eğer bir şekilde hakkın rahmetine ulaşacaksa o güne kadar kalma. Yani artık onun hedefinde bir seçim daha kazanayım. Seçim zaferi. Hayır. Seçim zaferini sadece ve sadece dışa karşı, dış dünyaya karşı kendini öne çıkarmak. Bak benim arkamda halk duruyor. Hala %50 benim arkamda. Bunu ona göre at demek için ihtiyacı var. Onun dışında seçmene falan da ihtiyacı kalmadı. Bakın bir kararnameye bakar.
Ve ben inanıyorum kimse hayal görmesin. Ya baskın bir seçim yapar bu yıl içinde veya ya da hemen ocağın, yani yeni yılın başında Amerikan seçimleri etkili olabilir çünkü onda. Ya onu yapar ya da yeni düzenlemeler, yani 2023'e kalıyorsa seçim meçim unutun. Zaten o yürümüş gitmiş demektir. İnanın bunun başka yolu yok. Ve herkes hesabını ona göre yapsın. Bugün demokratik olarak kazandık, ettik, seçtik bilmem ne falan, bunlar şu anda artık Türkiye için zannedildiği kadar geçerli falan değil. Ve Türkiye eğer bir siyasi önderlikle bir muhalefet rüzgarı estirip bütün Türkiye'de bir dalgalanmayı oluşturamazsa, inanın, üzülerek söylüyorum, AKP iktidarından kurtulmak mümkün değil. Ve bakın bu iktidar hani normal bir iktidar gibi işte bütün kurum ve kurumlarıyla çalışan Türkiye'ye biz beğenmesek, muhalefet olarak hoşumuza gitmese hizmet eden bir organizma olmayacak artık. Şu anda bile değil. Şu anda artık Türkiye'yi yöneten sadece saray efradı. Saray, sarayın başındaki kişi, onunla birlikte çalışan 20-30 kişilik bir heyetler başkanları, komisyonları var. Bakın bakanlık falan yok. Bugün Kültür Bakanı diye bir adam yok kardeşim. Savunma Bakanı diye bir adam belki var. O da askerlik kimliği, onu ayrı tutuyorlar. Ama bir Çalışma Bakanı, Ticaret Bakanı, Sanayi Bakanı, yok efendim İçişleri Bakanı, Devlet Bakanı, bunlar yok. Bunların hepsinin esas yönetim yeri saray ve saraydaki diğer komisyonlar. Onların hiçbir siyasi ya da hukuki sorumlulukları yok. Onlar talimatları veriyorlar. Sorumlu olsun diye öne çıkarılan ve onlara bakan dediğimiz şahıslar da onlar adına göya iş yapıyorlar. İşte Sağlık Bakanı. Ya adamın pandemiden haberi yok. Kaç kişinin öldüğünü, kaç kişinin hasta olduğunu, kaç kişiye aşı yapıldı, test yapıldığını falan bilmiyor. Ona bir rakam geliyor, o da onları açıklıyor. Zaten açıklarken sıkıntılı çünkü diyor ki ya galiba bunlar doğru değil. Durumumuz bu. Evet, daha çok konuşacağız ama hemen özetimi yapayım. Bir, iktidar dış politikadaki ağır hezimetini artık kendi de gördü. Şimdi böyle küçük küçük şovlar yapmaya çalışarak durumu kurtarmaya çalışıyor. Korkum bir travmaya uğramamız. Yani gönülden bağlı insanların da vay anasını be biz meğer çok fena olmuşuz. Ha, bu aldatılmışlık duygusu ciddi anlamda travmaya neden olur. Ve Türkiye bunun altından uzun yıllar kalkamayabilir. İki, ekonomi. Ekonomiye o kadar bel bağlamayın diyorum. Yani hani bu iktidarı çok ilgili, tam tersi oluyor. En önemlisi Türkiye'nin artık siyasi bir önderliğe ihtiyacı var. Eğer bunu başaramazsak Tayyip Erdoğan'ın ömrünün sonuna kadar kendisi ve adamlarının yönetiminde bir tür padişahlıktan asla kurtulamayacağımızı herkes bilmeli diyorum. Bugünlük bu kadar. İlk fırsatta sizlerle tekrar konuşacağım. Başka konuları da konuşmak istiyorum. Onlara da sıra gelecek. Hoşçakalın.